Çankırı'da organik tarımın geliştirilmesine yönelik Çankırı Organik Sofralık Üzüm Üretiminin Yaygınlaştırılması Projesi 80 dekarlık alanda uygulandı. Çankırı il ve ilçelerine bağlı köylerde organik tarımın geliştirilmesine yönelik Çankırı Organik Sofralık Üzüm Üretiminin Yaygınlaştırılması Projesi kapsamında merkez ilçeye bağlı Alaçat köyünde toplam 80 dekarlık alanda proje hayata geçirildi. Çankırı Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Osman Çakır, Alaçat köyünde bağ tesis alanını ziyaret etti. Proje sahibi çiftçilerle bir araya gelen İl Müdürü Çakır, 80 dekarlık bağ tesisi için 2013 yılı ilkbaharında bağ çubuklarının dikildiği ve 2015 yılında ise İç Anadolu bölgesinde ilk kez uygulanan V telli terbiye sistemiyle de bağcılıkta çok yeni bir sistem şu anda tesis edilmekte olduğunu söyledi. Ayrıca Çakır, Çankırı'da çok eski bir gelenek olmasına rağmen bağcılığın terk edildiği, unutulduğu bu projelerle de bağcılık yeniden geliştirilecektir diye sözlerine ekledi.